Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Gelir İdaresi Başkanlığı Gelir Uzman Yardımcılığı giriş sınavı duyurusu yayımladı. Ve altı yüz elli kişilik bir alım olacak bu. Ben şimdi size tüm şartlarını anlatacağım. İnşallah size müracaat edersiniz ve atanma haberinizi alırım. Öncelikle bakın hangi illere alım olacak bu altı yüz elli kişilik dağılımı size izah etmek istiyorum. Bakın Antalya'ya elli kişi ve tek tek ilçeleri nereye alınacağı yazıyor. Sonra Bursa'ya yetmiş kişi arkadaşlar. Sonra Gaziantep'e altmış beş kişi. İstanbul merkeze yüz kişi. İzmir yirmi beş kişi arkadaşlar. Kocaeli elli beş kişi. Konya altmış. Mardin yirmi. Muğla otuz beş, Samsun yirmi, Şanlıurfa yetmiş, Tekirdağ yetmiş ve <clears throat> affedersiniz Zonguldak on. Şimdi arkadaşlar adaylar başvuru sırasında öncelikle sırasına göre en fazla beş ili tercih edebilecek. Şimdi gelelim şartlarına bakın. Giriş sınavının yazılı bölümü yirmi üç Temmuz Cumartesi günü saat onda Ankara'da olacak arkadaşlar. Ve on gün öncesinde ilan edilecek kimlerin sınava gireceğine dair. Ve beş katı kişi, e, sınava alınacak arkadaşlar. Şimdi gelelim başvuru şartlarına. altı yüz elli Devlet Memurları Kanunu'nun genel maddelerini içeriyor olan bir kişi buna müracaat edebiliyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması lazım. Herhangi bir şekilde cezaevine girip çıkmış olmaması lazım. Yani hüküm giymemiş olması lazım falan filan. Onlar genel itibariyle şu anda K P S S kazanmış, üniversite mezunu olan, herhangi bir şeye karışmış olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının herkesi kapsıyor. Rahattır o. Şimdi en az dört yıllık lisans eğitimi veren hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, İktisadi ve İdari Bilimler Fakülteleri ile bunlara denkli yetkili makamlarca kabul edilen dört yıllık fakültelerden birini bitirmiş olmanız lazım. Ve otuz beş yaşını doldurmuş olmanız lazım. Bakın sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde veya bu tarihten sonra doğmuş olanlar buna müracaat edebiliyor. Ve engelli olmaması lazım arkadaşlar. Görevini devamlı yapmasına engel bir durumun olmaması lazım. Ve K P S S'ye geldik arkadaşlar. <clears throat> K P S S P kırk sekiz puan türünden yetmiş ve üzerinde puan almış olması lazım. iki bin yirmi ile ya da iki bin yirmi bir puanı geçerli. Süresi içerisinde müracaat edeceksiniz. Bakın süresi ne zaman? yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki tarihi Salı günü itibariyle başlıyor. otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihi Perşembe günü saat on yedi otuzda sona eriyor ve online olarak müracaat ediyorsunuz. Sinav nokta gib nokta gov nokta tr adresinden müracaat edeceksiniz. Posta yoluyla şuyla buyla değil. Sınav şekli arkadaşlar. Bakın yazılı sınav olacak. Sonra da sözlü sınav olacak. Yani mülakat var arkadaşlar. Bakın sınavın konuları arkadaşlar. Bakın Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, hukuk, hukuk grubu, iktisat grubu, maliye, muhasebe grubu diye ve bu e, yazılı sınavdan yetmiş ve üzerinde puan almanız gerekiyor. Sonra sözlü sınav olacak. Ondan da arkadaşlar yetmiş puan almanız lazım yüz üzerinden. Bakın sözlü sınavın konuları burada. Ve daha sonra açıklama olacak arkadaşlar. Siz de inşallah atanma haberinizi bana verirsiniz arkadaşlar. Bakın itirazlarınızı işte gib nokta gov nokta tr adresinden yapabileceksiniz. Daha sonra işlemleriniz başlayacak ve gidip göreve başlayacaksınız inşallah. Hadi bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.